Ee, arkadaşlar bugün yine bir şarkı.
Kerem.
<laughs> Dur ama dur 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 dur. <clears throat> Bugün yine bir şarkı söyleyeceğiz.
Tamam.
Kerem Aktürkoğlu versus Arda Güler.
Güler.
Ben Kerem'i söyleyeceğim. Bu çok sevdiği Arda'yı söyleyecek.
Hayır arkadaşlar, ben Beşiktaşlıyım. Arda'yı zaten nefret ediyorum. O günü dört iki yendiğimiz maçta bir yere attı.
Hani çok tatlıydı, hani çok tatlıydı.
Sadece tatlı diye biraz seviyorum arkadaşlar. Kerem hilecinin önünde giden arkadaşlar.
Ben Kerem'i seviyorum ama.
Ya Kerem diyorum, Arda hilecinin önünde.
Tamam, başlayalım mı?
Başlayalım.
Kerem Aktürkoğlu versus
Arda Güler rap savaşları başlar.
Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla. Kerem Potter salla. İki kez gol kralı, biz koyarız kuralı. Arda'ya laf edemem, kardeşim bir alayı. Geçen sene on üç gol on bir asist Starboy. Kerem Aktürk bom bom, namı değer el patron. Geçen sene on üç gol on bir asist Starboy. Kerem Aktürk bom bom, namı değer el patron.
Doğdu şanlı efsane.
Yanlış söylemedin mi?
Kadıköy daha güzel inan seninle. On numara Arda sayende yüzün güler. Nurcan abiden delikanlı harbiden. on yedi yaşındadır Fenerbahçe. Başarmak büyük görev. Kadıköy alev alev.
Bitti mi?
Bitti.
Evet. Bu.
Arkadaşlar şimdi bu Kerem Aktürkoğlu'nu biraz kötü söyledi. Ben size söyleyeyim.
Ho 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 ho.
Kerem, Kerem Aktürkoğlu ve Arda Güler.
Ha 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 ha.
Lütfen, lütfen, lütfen.
E tamam, hadi söyle. Nasıl? Ama güzel söyledim.
Kerem Aktürkoğlu bir efsane doldu. Yerli Messi valla. Kerem Potter salla. İki gol gol kralı. Biz koyarız kuralı. Arda'ya laf edemem. Kardeşim bir aday. Geçen sene on üç gol, on bir asist bu. Kerem Aktürkoğlu namı değer patron. Doğdu şanlı efsane. Kadıköy daha güzel inan seninle. On numara Arda sayende yüzün güler. Nurcan abiden delikanlı harbiden. Bak.
Bitti.
Bitti arkadaşlar. Sizinle bir şarkı daha söyleyeceğiz.
Hayır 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 hayır.
Diğer videomuzda Enner Valencia versus Icardi'nin şarkısını söyleyeceğim.
Ya öyle bir şey anlaşmadık.
Anlaştık ya.
Anlaşmadık.
Ama ben tek söyleyeceğim arkadaşlar diğer videomuzda.
Yok ya, sanki benim kanalımı bu yönetiyor. Hadi görüşürüz.